Oğlum kosmos senden yana. Bak beklediğin fırsat ayağına kadar geldi. Üstelik işi düştü sana.
Nasıl ya?
Bak Savaş'a. Düşük yağ oranı, ölü bakışlar, saykolukta bir yıl tecrübe. Bütün kızların hasta olduğu sürüm.
Ha, akşam Peri'yle buluşmak için
Arıza ablasını oyalayacak en uygun aday.
Abi para istemem. Ama senden bir şey rica edeceğim. Yüzde yüz aramızda kalsın.
Söyle.
Ya Haluk amcanın üvey kızı Nazlı abla var ya, bu akşam onunla böyle buluşma gibi bir şey ayarlayabilir misin? Birkaç saat meşgul etsen yeter.
Nazlı'yla ne alaka anlamadım.
Abi ya, ben çok hoşlanıyorum Peri'den. Kardeşi olan hani. Tatlı tatlı bakan. Masumiyet müzesi. Ya ne zaman buluşacak olsak Nazlı abla çoban gibi başımızı bekliyor.
İyi. Yarın sabah al bilgisayarını on birde gel bize.
Anlaştık abi.
Golden'lar dünyanın en sevecen hayvanları değil mi ya?
Bir de çok sadakatli oluyorlarmış. Yani sahibine benzediğini söylüyorlar.
Şşt, bak bakayım sen bir bana. Ne öyle mesajlı mesajlı bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun benim melek kardeşime? E hem ne bu böyle ya, sürekli köpek muhabbeti, sıkıldım.
Ya sıkılmıyorum ben. Hem sen tutturdun buraya geleceğim geleceğim de gidebilirsin istiyorsan abla.
Peri.
Selam. Nasılsınız gençler?
İyi Savaş abi. Tahmin ettiğin gibi.
Sen nasılsın?
İyiyim. Ne yapıyorsun ki sen burada?
Sana bakmaya geldim.
Atma. Ne yapacaksın ki beni?
Seni sürpriz bir yere götüreceğim ama gelmek istersen tabii.
İstemem. Kendin git.
Bunu bir özür olarak kabul etsek.
Oldu canım. Yap yap özür dile.
Hikayenin geri kalanını merak etmiyor musun?
Gerçekten mi?
Ama bak ben ne kadar anlatırsam fazla sorgulamak yok.
İyi, tamam. Olabilir.
Ya abla git işte, sıkılıyordun zaten.
Tamam ama eve geçerken arayacaksınız beni.
Hadi.
Ya çok mu var daha gideceğimiz yere? Beş dakika mı on beş dakika mı mesela? Kaç dakika?
Melisa hayatta.
O belliydi zaten.
Ama bir daha hiç dönmeyecek.
Yani o da belliydi aslında. Çok pardon. Gerçekten özür dilerim. Devam et.
Ben ikinci defa terk edilmiş gibi hissediyorum. Evet, yaşıyor hayatta. Biliyorum bu çok iyi bir şey. Ama bir daha göremeyecek olmam. Niçin böyle bir bedel ödüyorum bunu araştırmam lazım.
Babam gittiğinde ben de böyle hissetmiştim. Yani uzun süre kendimi suçladım hep. Babam <laughs> benim huysuzluğum yüzünden kaçtı falan zannettim. Ama öyle değilmiş.
Üzüldüm.
Sen de kendini suçlamayı bırak artık. Hayat böyle. Engel olamıyorsun. Kıyısından köşesinden yaşamaya devam ediyorsun işte.
Sen kendini suçlamayı bırakabildin mi?
Bilmem.
Geldik. İşte burası.
Bizans'tan falan mı kaldı bu duvar? Çaktırmadığı bir özelliği mi var anlamadım.
Şimdilik sıradan bir duvar. Ama senin işin bittikten sonra bayağı bir değerlenecek.
Ay şaka yapıyorsun. Pişt. Hadi gel zihnini boşaltır.
Bende bir gram yetenek yok ya.
O zaman gözünü kapa. Kendi iç ritminle hareket et. Ya ne bileyim resim yapıyor gibi değil de içini döküyormuş gibi düşün.
O zaman bize çok daha büyük bir duvar lazım.
Ya hadi ya hadi gel. Ortaya çıkan şey sana kendin hakkında bir sürü şey ifade edecek. Hadi.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz, bu yükü ben taşırım. Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et.